Kanalımıza hoş geldiniz.
Selamlar, günaydınlar.
Günaydınlar. Lütfen kanalımıza abone olun ve bize beğeni gönderin bol bol. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Bunu bir baştan söyleyelim. Sonracıma burasının adı neydi?
Yolçatı, Silivri Yolçatı.
Silivri Yolçatı'dayız.
Köyündeyiz, evet.
Yani aslında burası evet Yolçatı Köyü diye geçiyor. Burası da Yolçatı Camping.
Öyle mi?
Evet. Öyle geçiyordu zaten.
Olabilir.
Burada böyle çekme karavanlar var. Sabitlenmişler.
Yani esasında kamp yeri gibi değil, bir çeşit pandemiden dolayı çare bulmuş konaklama çeşidi.
Önlerinde de
Bu arada <laughs> çok rüzgar var.
evet, rüzgar esiyor.
Üstümüze yıkılmaz diye düşünüyorum. Arkası karavanın girişi.
Evet.
Ondan sonra içeride işte çocuklar tepişiyorlar şu anda. Biz kış bahçesinde sonra <laughs> kış bahçesi gibi bir şey bu.
Evet. Evet. Kış bahçesi. <laughs> Anlat anlat.
Buraya odun sobası var. Videonun devamında hepsini göreceksiniz zaten.
Evet, onları da gösteririz size.
Ondan sonra öyle.
Bu önündeki kış bahçesini güzel yapmışlar. İçindeki odun sobası gayet sıcak tutuyor içeriği. Şu an hava çok güzel. Güneş açtı. Biz kış bahçesinin kapısını açtık. O yüzden içerisi bu kadar esiyor.
Konaklamaya bir çeşit çözüm getirmişler. Yani pandemiden dolayı işte bungalov ev gibi düşünün.
Evet.
Karavanları çekmişler böyle. İçinde mutfağı var. Dünyanın en küçük karavanındaki <laughs> macerası. Evet. Böyle ne yapıyor şimdi? Mutfağında bulaşık yıkıyor şu anda. Annesine yardım ediyor. Kafasını vurdu demin ama dikkat edecek. Burası böyle cam mekan. Tabii ki bütün camları kapatmış buğday. Benim tam tersim. Çözemediğim şekilde tezatız bu konuda. Şu gördüğünüz oradaki o kırmızı montun olduğu yer açıyorsun böyle açıldı, böyle iki kişilik yatak oluyor. Serdar'ın boyu sığmıyor. Hatta benimki bile sığmıyor değil, Serdar'ınki sığacak. Mutfak dolapları falan güzel. Buzdolabı güzel. Hani geldiğimizde daha yeni yapılmış bir yer burası. İlk biz girmişiz bu karavana. Yani ocağın demirin yoktu mesela. Böyle tencere ocağın üstünde böyle dansöz gibi dans ediyordu. Ondan sonracıma işte şu karşıda gene buğday. Şu karşıda böyle çift katlı var. Burada duşakabini var ama biz henüz kullanmadık. Tuvalet yok, ortak tuvalet. Sadece 3 karavan var. Yani idare edilebiliyor. Şuradan buğdaydan kopup, hoşça kal buğday. Kolay gelsin. Buğdaydan kopup şöyle işte karavanın dışına böyle kış bahçesi koymuşlar. Bankı. Ondan sonra bunlar, burası çok sıcak kalıyor gerçekten. Çok hoş. Hani PVC'ler iyi izole ediyor. Odun sobası var. Evet yani şey mesela çocuk hareket ediyor, karavan böyle sallanıyor, her an deprem oluyormuş. Böyle devamlı böyle bir teknede gibi halim var yani. Hep böyle bir sallantı içindesin.
Ya bence çok sabitleyememişler ayağını. Biraz ondan olsa gerek.
O da olabilir, bilmiyorum. Başka karavana hiç girmedim.
Evet. Ama keyifli ya.
Evet evet.
Evet.
Tavsiye edilir. Deneme amaçlı.
Kalsın.
İlk mi son mu siz karar verirsiniz.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz size. Şimdi burada böyle biraz yürüyeceğiz, manzaralar paylaşacağız sizinle. Tekrar
Şimdi keçiler, koyunlar çıkıyor 2 gündür öyle.
şu karşıki dağ değil mi?
Evet, arkasından böyle inesin geliyor, yuvarlanasın geliyor yani, o kadar güzel.
Tepeye.
Bunların hepsi şey işiymiş, hayvan yememiş bu ekilenlerin hepsi. Biz de çeşit çeşit tarla gördük.
Evet.
Hep yeşillik ekiyorlarmış. O yeşilliklerin dışında da bu tarz şeyler, bu tarz saman var, bunlar işte ot yesin diye hayvanlar bunları ekiyorlarmış. Öyle başka bir şey yok buralarda öyle gezebileceğiniz, görebileceğiniz ama kafa dinlemek için ideal yani.
Şu dağlara, karşıki tepelere gideceğiz mi? Şu karşıki tepelere gideceğiz mi?
Değil mi?
Gidelim o zaman. Çok güzel değil mi Elda?
Evet.
Gökyüzü falan harika. Sevdin mi kızım burayı? Beğendin mi burayı? Elda.
Beğendim vallahi, rüzgar çok esiyor. Baksana rüzgar güllerine bak.
Evet.
Çatır gibi kuzeyden esiyor rüzgar.
Evet, şimdi bu kaldığımız yerin arka tarafında burada bir dere olduğunu söylemiştik. Şimdi orayı çekiyoruz. Oradan böyle görseller. Buradan böyle. Ay, rüzgarın sesi falan muhteşem geliyor. Biraz evvel drone'u düşürdüm. Kanatları kırıldı. Rüzgara kaptırdık. Fena halde rüzgar var.
Evet. Dere diyorlar ama suyu biraz... Ha, sözümü geri aldım. Oradan da akıyor. Oo, harika. Oo, çok güzel. Evet, buradan böyle bir devam edelim. Görselleri de sizinle paylaşıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Abone olun ve like atın lütfen. Evet. Gelsenize buradan Melda. Çok güzel. Böyle gidiyor.